Yere bakın bakayım.
Olsun diye bırakırız.
Hunter'ın içindekiler mi?
Senin içindekiler bir yere bakın.
Oo,
Yere bakın derken.
Ne diyor?
Ne?
Altında var. Aha.
Ben ana kuleye inip ge- geleyim mi içeri?
Abi hiç değilse kuleye çıkın ya lütfen.
Ana kuleye devam edeyim.
Yıldırım ne var yerde?
Bak buldum.
Kim selam verdi lan?
Gold çıktı mı?
yüz otuz üç tane vardı en son.
Atacak atacak.
Kom- Komiser Artun sandım bir an.
Yüklüyor musunuz tırlar?
Evet.
Kaç tane tır var?
Yalnız beyler şu kapıyı kapatın da cidden içeriye Rambo gibi biri dalmasın.
Tamam.
Gençler ben burada gidip konuşup sonra videoyu formatlayayım, haberin olsun.
Yok sen konuşma.
Ne yapıyorsun lan?
Eren'e bak ya. Lan tek kişilik ordu ya.
User joined your channel.
Eren ne yapıyorsun Eren?
Tırın anahtarını atabilir misin Kadir?
User joined your channel.
Biri.
Gel.
Eren ne yapıyorsun?
Benim tır tamam, benim tır tamam, ben gidiyorum.
User left your channel.
Oğlum nasıl bir takla lan bu?
Adamlar ağlıyorlar.
Baba çok sinir oldum ya, yolda gidiyorum. Çok sessiz bir şey geldi, anlamadım rol verdi. Bir baktım tarıyorlar.
İster misiniz Ghost, Mert?
Hocam dat dat yanına.
Of. Ya
Bekle ben.
User joined your channel.
Boşuna araca binmeyin. Bakın
Eren şaka mısın ya?
Atacağım bunun videosunu ya, video vardı.
Şşş. Taşımaya başla.